Efendim merhaba. Türkiye yeni bir güne uyandı. Türk siyasal hayatı yeni bir sürece girdi. Peki bunu söylerken diyeceksiniz ki fiili bu kadar net biçimde kullanmanın sebebi ne? Kullanmamın sebebi şu. Halk şimdi bir mesaj verdi. Kime? Hem iktidara hem muhalefete. Peki gazeteci deyimiyle ifade edeyim. Buna bir manşet atmamız gerekirse ne söyleyebiliriz? Bana göre birincisi şunu söyleyebiliriz. Halk 15 Temmuz'dan sonra ikinci kez devlete sahip çıktı. Şimdi buradan ne kastediyorum? İfade edeceğim. Bu bir dip dalgasıydı ve bu dip dalgasının temel aktörleri kimler diyorsanız benim ilk etapta gördüğüm şekliyle emekliler. Yani daha önce şunu söylüyorduk, anımsayınız kaç program ifade ettim. Dedim ki AKP'nin seçmen tabanına bakıldığında onun sosyolojik analizinde iki grup görülüyor ağırlıklı olarak: emekliler ve ev kadınları. Evet, işte bu kez emekliler içine sokulduğu durum, kendileriyle alay ediliyor olmuş olması, küçümseniyor olmuş olması karşısında emeklilerin göstermiş olduğu bir tepki. Bu var. Tekrar söylüyorum, bu bir dip dalgası ve bu dip dalgası devam eder mi etmez mi o konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi bu konuda söylenecek çok söz olduğunu değerlendiriyorum. Birinci cümleme geri döneyim. Bu millet ikinci kez 15 Temmuz'dan sonra ikinci kez devlete sahip çıktı ve devletine sahip çıktı. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. Siyasal iktidar, AKP iktidarı açısından söylüyorum, neredeyse 25 yıldır bir Türkiye'yi yönetiyor. En azından yönetiyor ifadesini kullanayım. Yönetemiyor ayrı bir şey de yönetiyor diye ifade kullanayım. Peki bunun sonucunda nereye geldi ve halk aslında nelere tepki gösteriyor? Birincisi, halk bir, bu cumhuriyetle oynanmasına, iki, bu cumhuriyetin laik karakteriyle oynanmasına, üç, siyasal iktidar evet bir siyasal partinin elinde ama burada siyasal İslamcı bir görüşün, ihvancı bir hareket, adına ne koyarsanız koyunuz sevgili arkadaşlar, tarikatların, cemaatlerin bu devlete, bürokratik kanallara egemen olmasına, başka, bu 25 yıl boyunca ortaya konulan bir kibir, tırnak içinde söylüyorum, bunu hakaret anlamında söylemiyorum ama işi uzatmamak için söylüyorum, şımarıklığa, bütün bunlara karşı bir cevap verdi. Tabii bunun ötesinde ekonominin bozuk olması ve orta sınıfın ortadan kaldırılıyor olmuş olması, ayrıca kent yoksulluğunun yaratılmış olması, bütün bunların hepsi Karşısında halk klasik deyimiyle iktidara sarı kart değil, kırmızı kart gösterdi. Bu önemli bir mesele. Buradan siyasal iktidar ders alır mı almaz mı? Bundan sonraki süreçte ne olur ne biter? Tabii daha sonraki programlarda, örnek Perşembe günkü birlikteliğimizde bunları değerlendiririm. Şimdi şu anda mevcut durumu, yani var olan sonucun ne anlama geldiğini, bir bu konudaki düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, Türk siyasal yaşamına baktığımız zaman Türk siyasal yaşamında 3 önemli kırılma noktası var. Yani biz bunlara politik anlamda ihtilal diyelim. Bunlardan birisi nedir? 1950 seçimi, yani Demokrat Parti'nin çok ezici çoğunlukla siyasal iktidarı almış olması. İkincisi 1983 seçimi. Nedir? ANAP'ın yine aynı şekilde darbeye rağmen, darbeyi yapmış olan generallere rağmen bu seçimi almış olması. Bu önemlidir. Üçüncüsü ise 3 Kasım 2002 seçimlerinde AKP'nin %34 aşkın oy almış olmasına rağmen meclis çoğunluğunun %62'si miydi, %63'ünü elde etmiş olması. İşte bu dördüncü defa halkın ortaya koymuş olduğu ihtilal. Niye kullanıyorum ihtilal sözcüğünü? Çünkü halk içinde vardı, onun için. Sevgili arkadaşlar, dördüncü defa en önemli kırılma noktası Türk siyasal yaşamında, dönemeç açısından ifade ediyorum. Çok partili dönem yaşamımız içinde. İşte bundan sonraki süreç artık siyasal iktidarın aklını başına alıp almama meselesidir. Ayrıca şimdi iktidarın bu kadar yoğun biçimde ve hiç onların kendilerinin tahmin etmediği şekilde ağır yenilgiye uğramasının nedenlerinden birisi de hiç kuşkusuz ki bu adına onlar sığınmacı diyor, biliyorsunuz ben ısrarla kaçkınlar diyorum. Bunların yaratmış olduğu büyük ekonomik, siyasal, toplumsal, sosyolojik depremdir. Halk bütün bunların hiçbirisini affetmedi diye düşünüyorum. Ama tabii ki en önemli konu ne? En önemli konu ekonomi. Şimdi Erdoğan bir konuşma yaptı ve dedi, özeti şu, işte halkın iradesine boyun eğeceğiz. Ben de buradan yola çıkarak diyorum ki egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir. Bu Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Büyük Meclis'ten itibaren Türk halkının temsilcileri olan Müdafaa Hukuk Cemiyeti mensuplarının ortaya koyduğu temel ilkedir. Yani burada halkın kararı, tepkileri hiçbir zaman göz ardı edilemez. Şimdilik bunu şöyle bir kenara koyayım.
Ortaya çıkan tablonun analiz ve değerlendirmelerini yaptığımızda neyi görüyoruz? Hiç kuşkusuz ki CHP açısından baktığımızda Özgür Özel'in işte çok kısa bir süre 5 ay oldu değil mi? Geldi CHP Genel Başkanlığı'na. Ne ifade kullanıyordum? Özgür Özel CHP Genel Başkanı oldu ama lider olamadı diye. İşte arkadaşlar dün geceki sonuç artık Özgür Özel'in parti içerisinde muhalif unsurlar açısından da çok net ifade ediyorum. Artık liderliğinin kabul edildiği gecedir. Şimdi CHP'de 3 tane aktör ortaya çıktı bu durumda. Mansur Yavaş %60 gibi bir oy aldı. Zaten bekleniyordu biliyorsunuz. Evet, İstanbul seçimini Ekrem İmamoğlu'nun kazanacağı bekleniyordu ama aradaki makasın bu kadar çok açılacağını tahmin eden, ifade eden birkaç kişi oldu. Ama bu kadar açık bir ara makasla bunu kazanacağı o kadar çok da öngörülmemişti ama kazanacağı ifade ediliyordu. İzmir zaten klasik. İzmir üzerine konuşmaya gerek yok. İzmir'de hep de ben de ifade ettim, başkaları da söyledi. Adaydan bağımsız olarak efendim İzmir CHP tarafından kazanılıyor, kazanılacak. Ama geçen seçimle mukayese ettiğinizde İzmir'deki oyların düşmüş olduğunu görüyoruz. Şimdi bu seçimin kaderini kim belirledi diye siyasal partiler açısından bakıldığında yine daha önce de söylendiği şekliyle sürpriz olmadı bu. Yeniden Refah Partisi. Yeniden Refah Partisi Türkiye'nin bu sonuçlara göre söylüyoruz tabii. Üçüncü partisi oldu. Yani bundan sonraki süreçte öyle görülüyor ki Yeniden Refah Partisi yükselişini sürdürecek ve yine öyle görülüyor ki önümüzdeki işte genel seçimde bu %7 barajını aşarak meclise gelecek. Bazı kentlerde AKP ile Yeniden Refah Partisi'nin topladığınız zaman oylarını orada çok çıplak biçimde göstermektedir ki eğer Yeniden Refah Partisi bu şekilde bağımsız, ayrı özür diliyorum, kendi adaylarıyla gitmemiş olsaydı efendim buradaki seçim ya da o kaybedilmiş olan kentler yeniden efendim AKP'nin uhdesinde görülecek idi. Peki en önemli meselesi ne oldu? Yeniden Refah Partisi'nin hangi çıkışı AKP'ye bu denli oy kaybettirdi? Bir kere bu İsrail'le olan ticaret konusunu sürekli olarak gündemde tutuyor olmaları ve bu gerçeği haykırıyor olmuş olmaları muhafazakar kesim açısından veya AKP'ye oy veren kitleler açısından son derece olumsuz yansıdı. Yani onların sandığa gitmemesine neden oldu. Şimdi ilk rakamlara göre, resmi olmayan rakamlara göre 13,5 milyon seçmen sandığa gitmemiş. Yine resmi olmayan rakamlara göre bunun AKP seçmeni açısından sandığa gitmeyenin 8 milyon civarında olduğu ifade ediliyor. Çok emin değilim. Tekrar söyledim. Resmi olmayan rakamlardan söz ediyoruz. Şimdi burada sürpriz iller oldu. Yeniden Refah Partisi'nin kazandığı iki tane il var ki bu baştan beri Söylemiştik. Adaylar açısından bunun kazanılacağını ifade etmiştik. Bunlardan birisi Şanlıurfa, ötekisi Yozgat. Dikkat edin, her ikisi de Bekir Bozdağ'ın çok iddialı olduğu, kendisini çok ilgilendiği iki kent. Yani bunun anlamı şu: Bekir Bozdağ'a buradan verilmiş olan bir efendim ciddi bir ders var. Başka bir deyimle buradaki seçmen bir tokat atmış oldu. Bu kendi işlerinde nasıl değerlendirilir, ne olur ne biter, bunu zaman gösterecek bize. Öte yandan AKP'nin kendisi açısından değerlendirmeleri Cumhur Reisi'nin, yani AKP Genel Başkanı'nın kendi ifadeleri ile biz buradan ders çıkaracağız söyledi. Ne kadar ders çıkaracaklar onu bilmiyorum. Efendim, bütün belediyelere dikkat, tüm belediyelere halkın vermiş olduğu bu ders sonucu ortaya çıkan tabloya kayıtsız kalamayacağını ve bütün belediyelere merkezi idarenin yardımcı olacağını, yapılması gerekenleri yapacağını ifade etti. Bunu zaman gösterecek bize. Çünkü niye bunu söylüyorum? Erdoğan daha önceki balkon konuşmaları da yapardı ama yaptığının son derece hep terslerini uyguladı. Şimdi bu sefer de yine belediyeler açısından bütün bu <laughs> olumsuzlukları söyleyebilir. CHP açısından şunu söyleyeyim. Antalya benim açımdan evet sürpriz oldu. Muhittin Böceği'yi kutluyorum. Çünkü bize gelen sonuçlar, oradaki halkın tepkileri, bize yazdıkları, biliyorsunuz ben hep onları sizlerle paylaşıyor idim, ne oluyor, ne bitiyor. Burada gerçekten bir büyük başarı var. Hatay beklendiği gibi mi sonuçlandı? Her ne kadar şu anda resmi sonuç AKP'nin, resmi olmayan sonuç AKP'nin kazandığını gösteriyorsa da CHP buraya şiddetle itiraz ediyor. Bakalım, zaten bu işler öyle olur. Aradaki oy farkı az olunca daima bunlar ilçe seçim kurulu, il seçim kurulu, yüksek YSK buralara gidilir. Bunlar normal. Efendim bir bekleyeceğiz bakalım. Bir hafta 10 gün beklenecek. Bu itirazlar, oy sayımları yeniden yapılacak. Kars bir sürpriz mi? Kars sürpriz DEM açısından büyük bir yıkıntı. Çünkü Kars'ı MHP kazandı. Ama Kars'ı MHP'nin kazanması Zafer Partisi'nin burada aday göstermemesi ve bu adayı destekliyor olmuş olmasıdır. Bir öğretmen olduğunu biliyorum, sakin birisi olduğunu da biliyorum. Bu açıdan önemliydi. Bakalım bu sonuçla Kars'ta ne olacak, ne bitecek, bunlar izlenecek. Asıl büyük sürpriz nerede diyorsanız, asıl büyük sürpriz bana göre Adıyaman'da oldu. Adıyaman'daki aday Abdurrahman Tutdere, bu CHP'nin adayı ve ciddi biçimde açık ara kazandı. İşte bu AKP'ye verilmiş olan en büyük derstir. Bu ders, bir daha söylüyorum, kibir, insanlara üstten bakmak, her şeyi garanti görmek, ben yaptım oldu demekle işte bu işler olmuyor.
Halk net biçimde bunu gösterdi. Bir daha söylüyorum, orta sınıf çok zor duruma sokuldu. Orta sınıf geçinemez hale sokuldu. İki konu, eğitim konusu ve sağlık alanındaki yapılmış olan son derece olumsuzluklar, hele bu Milli Eğitim Bakanı'nın bu milli eğitimle ilgili bütün bu konuşmaları, tarikatları, cemaatleri de işte milli eğitime ortak paydaş ilan etmiş olması, bunları getireceğiz, bunlar da burada olacak demesi ki halk bunu küstahlık olarak ele aldı ve Cumhuriyet'in bütün kazanılmış değerlerinin yıkılmaya çalışıldığını gördü. Ben öyle değerlendiriyorum. İşte bu seçimde çok ama çok önemli biçimde bir ders verdi ve aklınızı başınıza toplayın diyor. Bu dip dalga ne kadar yönetilebilir CHP açısından onu bilemiyorum ama CHP açısından herhalde işin en sevinilecek yanı CHP açısından söylüyorum. Evet, Özgür Özel'in burada bu yapılanmayla bir büyük başarı kazanmış olmasıdır. Toplam yine demokrasimiz açısından sevindirici bir yan olacağını düşünüyorum. Tabii en çok buna bizim Yaşınay seviniyor, mutlu oluyor. Niye? Çünkü 11 kadın belediye başkanı oldu. İlçelerde de çok sayıda kadın belediye başkanları var. Bakalım bunlar Türk siyasal yaşamında ne gibi değişiklikler yapacak yani. O işte ojeli parmaklarıyla, efendim rujlu dudaklarıyla bir bakalım, yani uzun sözün kısası böyle bir renklendirme getirebilecekler mi? Üsküdar seçimi evet CHP açısından kazanıldı. Yine kadın adayla kazanıldı. Önemli bir teknokrattı getirdikleri Üsküdar'a. Daha önce ben İhsan Özkes seçimini hatırlıyorum. Kaç seçim öncesini söylüyorum İhsan Özkes. Herhalde 3 seçim öncesi miydi, 4 seçim öncesi miydi? O zaman Cem TV'nin ekranındaydım. O zaman İhsan Özkes o zaman da kazanıyor idi CHP'nin adayı. Biliyorsunuz o bir din adamı. Ama onun için efendim CHP'nin yönetimi çalışmamış idi. O zamanlar bu çok dile getirildi. Şimdi evet canı gönülden çalışmışlar. Eyüp Sultan sürpriz mi oldu? Sürpriz oldu. Bir büyük sürpriz Tuzla, çok genç bir aday, bravo, kazandı. Çünkü ben söylemiştim yani Tuzla'nın sosyolojik yapısı nedeniyle ya bu genç adam çok kıymetli birisi çünkü. Ya bunu kazanamayacak. Çünkü çok iyi bildiğim bir yer Tuzla. Ama şöyle şu ifadeyi kullanayım. Sözcü TV'de programa konuk olmuştu. Yanında yine bir genç asistan arkadaşı vardı. Ona şunu söyledim. Aynen anlattım. O da ya hocam doğru söylüyorsunuz ama sokaklarda çok büyük iltifat var demişti kendisine karşı. Ben de şu ifadeyi kullandım. Eğer gerçekten Tuzla'dan seçilirse halk orada bir ihtilal yapmış olur dedim. Niye? Çünkü orası merkez sağdır, sağ eğilimlidir. Halk artık yavaş yavaş bazı konularda görüyorum ki artık bir değişimi talep ediyor. Umarım ki bu bir dönüşüm şekline sokulabilir. Evet, Halk bunu istedi. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Tabii Hatay konusu sıkıntılı. Bir daha söylüyorum. Hatay konusu sıkıntılı. Ama bu sıkıntıdan bakalım Yüksek Seçim Kurulu bunun sonucunda neye karar verecek, ne olacak, ne bitecek? Peki şimdi Erdoğan'ın ifade ettiği başka bir husus var. Diyor ki demokrasimiz için bu bir büyük kazanç. Doğru ama kurdurulmuş olan sistem demokratik bir <laughs> sistem değil. Şu söylenebilir, 15 Temmuz'dan sonra bu FETÖ'cü efendim yapılanmanın, bu örümcek ağının kırılması için efendim işte böyle bir yetkiyle birisinin, yani uzun sözün kısası böyle bir sistemi ve Cumhurbaşkanlığı sisteminin gerekli idi diyebilirsiniz ama artık arkadaşlar bu gereklilik ortadan kalktı madem böyle bakılıyor. Onun için ben çok inanıyor muyum Erdoğan'ın konuşmalarına? İnanmıyorum. Çünkü niçin? Efendim bu şöyle bir ifade kullanılmış diye demokrasi bir işte şeydir, durak, hani tramvay gelecek, oradan inebilirsiniz türünden çok konuşmaları var. Onun için o kadar çok inanmıyorum. Bir husus var. İşte dik duracağız, dikleşmeyeceğiz. Şöyle dün akşamki işte Sözcü TV'deyim. Karşımda ekran ikiye bölünmüş. Bir tarafta Erdoğan, bir tarafta Ekrem İmamoğlu konuşuyor. Şöyle düşündüm. Erdoğan geçmiş, efendim İmamoğlu gelecek. Böyle öyle bir düşünce kafamdan geçti. Önümdeki şöyle aldığım notlara bakıyorum. O dedi ki her şeyde bir hayır vardır. Evet, istediğimiz sonucu alamadık ama hani biz bundan büyük dersler çıkaracağız. Eğer gerçekten büyük dersler çıkartırlarsa Türkiye kazanacak demektir. Bir de cümlesi var. 31 Mart bizim için bitiş değil başlangıçtır. Bakalım efendim. Bakalım süreç içerisinde bütün bunların hepsini göreceğiz. Tabii oradaki en önemli ifadesi de şuydu. 2028, yani önümüzdeki 4-4,5 yıllık süreçte Türkiye'de artık seçim yok dedi. Bir bakalım. Cesaretli öz eleştiri yapacaklarını ifade ettiler. Onları ilgilendiriyor artık bu konu. Şimdi bunun dışında yine seçime geri dönecek olursak en önemli başarı nerede? Balıkesir'de geldi. 74 yıl sonra ilk defa CHP Balıkesir'de belediye başkanlığı kazandı. Ancak geçen programda bir ifade kullanmıştım. Demiştim ki bir Amerikalı şirket Bandırma'daki başka bir şirkete ticari evlilik yapmak hazırlığı içerisinde burada bir araştırma yaptırıyor diye. Oradan ne sonuç çıkmıştı? Oradan sonuç çıkan Ahmet Akın, yani CHP'nin burayı kazanacağı şeklinde idi. Bir de başka bir hususu söyleyeyim. Muharrem İnce'nin katıldığı seçimde Almanların yaptırdığı bir araştırma vardı, Alman şirketleri. Seçimin sonucunu birebir Bildiler ve ben de bunu ifade etmiştim Meltem TV ekranında. Hatta Cem Küçük o zaman Türkiye Gazetesi'nde köşe yazarı, şimdi bilmiyorum yine orada mı yazıyor. Efendim orada söylemişti böyle böyle işte Kemalistler, Erol Mütercimler, işte bak sonucun böyle olduğunu söylüyor. Bu bir. İki. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu son seçimde girmiş olduğu seçimde yine Amerikan şirketi için burada ya da şirketler grubu için sizlere ifade etmiştim ama demiştim ki biz bunu söylemedik. Onların yaptıkları araştırmada birebir aynı çıkmıştı. Şimdi üçüncü defa yine bir Alman şirket için, burada sanırım küresel bir şirket için yapılan araştırma vardı. Kurumun 1,5 puan önde olduğunu ifade ediyor idi onun sonuç bölümü. Ben de Özgür Özel'e Perşembe gecesi önüme gelince yazdım. Yani böyle bir sonuç görünüyor diye. Ama sandık olağanüstü farklı çıktı. Ha, demek ki üçüncü, daha önceki seçimlerde bu yabancı şirketler için yapılan da doğru virgülden sonraki rakamlar bile bilinebilirken, evet burada bunun bu sefer gerçekleşmemesinin sebebi halkın bu konuya doğrudan doğruya kendisinin müdahil olmuş olmasıdır. Bakalım Erdoğan'ın söylediği yerel yönetimlere desteğimiz sürecektir ifadesi bizim için ne anlam ifade ediyor? Peki şimdi baktık, bu sabaha uyandık, piyasalara baktık, ekonomi piyasalarına neyi gördük? Dövizin yine yükseliş halinde olduğunu, yani cuma günü bıraktığımız noktadan yola devam edildiğini gördük. Mehmet Şimşek, bu Maliye Bakanı efendim eğer bu programı sürdürürse ki Erdoğan işte hani sürdüreceklerini söylediler. Peki bu program devam ederse ne olacak? Ben size söyleyeyim. Toplumun büyük kesimi yine çok ama çok büyük acı çekecek. İşte eksi 75 milyar dolarlık rezervi olan bir ülkeden söz ediyoruz. Bunun sonucunda tahminler nedir? Öngörü demiyorum. Tahminler nedir? Efendim enflasyonun %70-75'lere çıkacağı şeklinde. Türkiye'nin bir gerçeği var. Hatırlayınız, içimizi yakan bir gerçekti. Sosyal medyada bu çok çalkalandı. 40 günlük bebeğini satışa çıkaran bir anneden söz ediyoruz. Karnındaki bebeği henüz doğurmamış olduğu bebeği yine satışa çıkaran bir anneden. Efendim?
Onlar rahatsız yani maddiyatla alakalı değildir o.
Olabilir. Olabilir, yani rahatsız olabilirler ama böyle bir gerçek var ortada. Başka bir büyük gerçek, üniversite öğrencileri açısından baktığımızda ki işte bir uzun yılların bir hocası olarak içimi yakan, acıtan sonuç 1.389.000 Öğrencinin kardeşim eğitim, öğretim hayatından çekilmiş olması. Şimdi bütün bunların hepsinin bir sonucu olması gerekirdi. O sonuç ne? Millet sandıkta geri döndü. İşte bunların hepsinin bir cevabını verdi. Hepsinin bir cevabını verdi. Umarım ki bu verilen cevap, arkadaş, bu verilen cevap muhalefet açısından doğru düzgün şimdi değerlendirilir ve bu değerlendirilmenin sonucunda madem ki halk şu anda resmi olmayan sonuçlara göre 35 ili, büyük şehir ve şehir 35 ili CHP'ye teslim etti ki koalisyon olarak girmedi CHP. Bu da çok önemli. Bak bu da çok önemli. Aynı şekilde Yeniden Refah Partisi, yani bunların hepsi tek başına girdi. Peki şimdi bu tabloya baktığımız zaman kim kaybetti? AKP kaybetti, MHP kaybetti ama en önemlisi İyi Parti kaybetti. Yani bu gidişle İyi Parti, daha önce de söylemiştik. Yani buralarda hiçbir şansı yok. Galiba tek bir il aldı, o da resmi olmayan sonuç. Hep bunun üzerinde duruyorum. Çünkü resmi sonuçla değişebiliyor bazı şeyler. Birkaç tane ilçe aldı. Arkadaşlar İyi Parti bütün bu almış olduğu olumsuz sonuç bu partinin süreç içerisinde çok net ifade edeyim dağılmasına yol açacak. Ha diyeceksiniz ki Gelecek Partisi DEVA, arkadaş 26 bin oy aldı birisi. Birisi de vallahi kaç, 50 bin mi, çok dikkat etmedim, 50 bin mi 55 bin mi ne öyle bir oy aldı. Yani bakın esameleri bile okunmuyor. Varlıkları bile söz konusu değil. Sonuç olarak şöyle toparlayayım bugünkü konuşmayı. Tabii bunu daha birkaç kere konuşacağız doğal olarak. İdeolojik açıdan baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık gerçek bir sosyal demokrat parti olması gerekir. Çünkü Türk siyasetinin sağ iklime baktığı zaman orası tıklım tıkış dolu. Yani Kemal Kılıçdaroğlu döneminde en ağır eleştiri neydi? Partinin sağa yaklaştırıldığı idi. Madem ki CHP'de bir hep değişimden söz ediyorlar gençler, kadınlar diye, peki bunu sağladılar. Halk da burada bunlara bir bahri deyimle söyleyeyim kaloma verdi. Yani Özgür Özel'e dedi ki sana biz bir şans veriyoruz. Bunu olumlu karşılıyoruz. Hadi bakalım şimdi evimizin yakışıklı, genç, güzel çocuğu olarak seni değerlendiriyoruz. Şimdi bu söylediklerini bir doğru düzgün ayağı yere basan şekliyle ele al. Yani CHP'yi bir ideolojik parti haline getir. Sağ, tekrar söylüyorum, sağ taraf zaten tıklım tıkış dolu. Türkiye'nin gerçek anlamda bir sosyal demokrat partiye ihtiyacı var. Bu arada parantez içinde söyleyeyim. Gebze'de Erkan Baş kazanamadı Türkiye İşçi Partisi'nin adayı olarak, ki orası biliyorsunuz emekçilerin yoğun olduğu bir bölge idi. Ama Hatay'da bir ilçe kazandılar. Bilmiyorum ikinci, ama Defne'yi kazanamamışlar.
Resmi olmayan sonuca göre. Tekrar ısrarla hep söylüyoruz, Hatay işi karma karışık. Öte yandan şimdi bu depremde ağır biçimde hasar görmüş olan iller konusunda bir bakalım şimdi ne yapılacak? Yani Erdoğan hala ayak diretecek mi bu konuda? Olumsuzluk anlamında söylüyorum. Efendim buralara sırtını dönecek mi? Bak göreceğiz. Halk, bir daha altını net çizerek söylüyorum bunu, kibire, şımarıklığa, üstten bakmaya, ben yaptım olduya, tek adamcılığa, arkadaşlar bunların hepsine iktidara şunu söylüyor. Durun. Bir durun. Normalinize bir dönün. Bu cumhuriyet ve bu devlet fabrika ayarlarına geri dönsün, klasik ifadesini kullanarak söylüyorum bunu. Ve Cumhuriyet Halk Parti belediyeciliği açısından da ifade ediyorum. Gerçek anlamda halkçı bir belediyecilik uygularlar, yaparlar, uygulamalarıyla gösterirler. Benim şu anda ilk etaptaki en olumsuz bakışım şudur ve CHP'nin kurmaylarına, özellikle Özgür Özel Beyefendi'ye söyleyeceğim cümlem şudur. Çünkü genç birisi olduğu için, ama siyasette tabii tecrübeli ayrı bir şey. Kaç yaşında? 49 yaşında mı? Ben öyle biliyorum yaşına. Bir bakar mısın lütfen, rica edeyim. Galiba 2 yaş fark var Ekrem Bey'le ikisinin arasında. 1989 seçimlerin 49 mu? 1989 seçimlerini anımsatayım. Orada belediyelerin çok büyük bölümünü almıştı. Bugünkü gibi olağanüstü büyük başarı kazanmıştı. ANAP iktidarına, Turgut Özal'a karşı. Ondan sonra ama ne oldu? Orada bir başarısız örnekler vermeye başlayınca halk ilk genel seçimde, ardından da işte 94 ünlü 94 yerel seçiminde, buradaki SHP'ydi tabii, o zaman CHP değildi, ağırlıklı parti olarak söylüyorum. Burada büyük bir ders verdi, deprem yarattı. O gün bugündür CHP bir türlü yerelde de genelde de bir iktidar sahibi olamadı. 1977 yılından bugüne kadar da yerel seçimlerde hiç iktidar olamamıştı. Genelde de söylüyorum, genel seçimde de iktidar olamamıştı. İşte ilk defa bu kadar büyük bir aritmetik üstünlükle geldi. Ama buradan kendisine ders çıkarmalı. Örnek Çankaya Belediyesi'nin belediye başkanlığını aldı. Hiç sürpriz değil tabii ki. Hiç sürpriz değil. Ama geçmişle mukayese ettiğinizde bir bakın bakalım orada. Gördüğüm kadarıyla galiba 8 puan kaybetti. 7 ya da 8 puan kaybetti. Aynı şekilde de İzmir'de kaybetti. Bütün bunlardan eğer ders çıkarılırsa biz kazanacağız arkadaşlar. Perşembe görüşmek üzere.